Boncukcuğum afiyet bal şeker neyin olsun. Tabloya bakarak yemek yemek nasıl bir şey? Bunu yapan Picasso en son şu teyze anasıymış bunun. Anasına odun taşıtırken karı şurada düşüyor. Burada düşüyor, burada mezarı buradaymış bu karının. Bak bu karı burada ölüyor ya. Mezarı burada. Anasının anısına bu tabloyu yapmış. Ve bugün bu tabloya 150 bin TL para veriyorlar. Ama ben vermiyorum.
Yani nerede?
Ben veriyorlar.
Ben vallahi vereceğim. Hadi gelsin.
Ben sanatçı adamım.
Ben koluma bir bilezik takayım. Hadi gelsin.
Sen bir şey söyleyeceğim. Sen şu anda bu tabloyu küçük görüyorsun da. Bak bu tabloyu şimdi biz yayınladık ya. Bak tablonun nasıl peşine düşecekler.
Ya tamam gelsin vereyim.
FBI gelecek, CIA gelecek bunu.
Gelsin ben vereceğim.
Efendim?
Ben vereceğim.
Sen sen nereden veriyorsun?
Ben biliyorum.
Bu tablo kimin?
Bu evden girdi. Ben de bu evin büyüğü olduğu için kimseye ilgilenmiyorum.
Yo babam sevdi tabloyu. Anamı hatırlatıyor bana diyor. Benim diyor babam diyor şeydi diyor. Adı neydi? Ressammış ha dedem benim. He? Dono neydi o adamın adı?
Şöyle.
Yok yok. Rio de Janeiro'da ressamlık yapmış herhalde. Rio de Janeiro Brezilya üzerinden İspanya'ya gitmiş. İspanya'da, Fransa'da, Londra'nın üzerinde bunu çizimi yapmış. Eyfel Kulesi nerede? Bil bakayım. Nerede?
Ne kule?
Eyfel Kulesi.
Ne demek o?
Kule kule nerede var?
Ben bilmiyorum.
Boyabat'ta. Kız Şefik Başkan yaptı ya.
Saat Kulesi.
Ha tamam işte o Eyfel Kulesi. Bu işi de yapan burada. Neyse. Boncukcuğum şimdi kabak tatlısı yapıyor. Bu kabakları nereden aldın? Elimi böyle süreyim. Oh mis gibi. Oh.
Yani kaç kere yıkadım.
Nereden? Pazardan mı aldın?
Hakmar'dan.
He?
Hakmar'dan.
Hakmar'da kabak mı satıyor anne sen de ya?
Ha.
Hakmar'ı nerede buldun sen?
Orada Hakmar'a gittik.
Ha Arzu kız.
Turşu Unuttum.
Arzu kızla beraber gittiniz. Vallahi billahi. Görüyor musun tontiş Arzu? Kuş gibi olmuş ha. Koca da kuş, o da kuş. Anne nasıl kaşığı sokuyorsun? Kocaman kaşık almışsın bir şeyle yeseydin, kepçeyle yeseydin öyle. Takır tukur da dişlerinde yiyor. Yapıştırıcı alacağız. Korega.
Oraya kafa yetmez buna. Bütün diş, bütün.
Tamam sürüyorsun onu. Komple damağa yapışıyor işte. Ama çıkarmayacaksın bir 3-4 gün. Ya da 4-5 gün. Tamam. Korega alalım. Onu yapıştıralım. Ne yaptın baka anlat bakalım. Gecen gündüz nasıl geçti? He? Var mıydı yaramaz durum?
Bir yaramazlık yok.
Dur ben şöyle bir...
Esra şey yollamış.
Kim neyi yollamış?
Murat'tan.
Ne?
Murat'tan turtayı.
Ne yollamış? Turta mı?
Hı.
Gelin sağ yapmış. Vallahi lan sen de ona şimdi bir tepsi kabak yaparsın.
Yaparım.
Ya. Peki bunun tatlı olup olmadığını nereden anlıyorsun?
Ne? Hı.
Şimdi ha. Ya saman gibiyse?
Sertliğinden. Sertliğinden. Zaten bu da olmaz da tıkız olsun şeker katacağım.
Dıkız ne oluyor abi?
Kestane gibi.
Kestane. Bu sene kestane de yiyemedik. Şimdi abam bugün dolaştın diye düşünüyorum. Çünkü sabah ben seni bıraktığımda çok hareketliydin. Hatta o kapıdaki adam bir şey dedi mi sana?
İşte elimi keseceğim kız.
He?
Yo.
Kapıdaki adam dedim ki ona bak dedim bu teyzenden dedim, dönüşte dua istedim. O dedim Cübbeli'nin kız kardeşi dedim.
Ha.
Sen kimsin dedi. Ben dedim şoförüyüm dedim.
Ha.
Bak dedim ben bu kadını tam getirmek için dedim karşıdan geldim buraya dedim. Sırf dedim bana dua etsin diye. Hiçbir şey demedim adam. Gördün mü sen adam?
Biz adam yoktu bizim gelecek.
Hah, adam seni görse zaten konuşacaktı adam seninle. Ah benim canım. Ah bu da şaşırdı. Bu kedi de şaşırdı abi. Kedi de bizim gibi deli. Şimdi kabakları yapıyoruz. Hanımlar şimdi kabağı ilk önce soyuyorsunuz. Kabağın çekirdeklerini nereye koydun?
Çöp attım.
Çöpe atılmaz kabak çekirdeği. Günah günah. Kocan çirkin olur.
Ama ben dişim yok kimin yiyecek.
Kocan çirkin olur. Kabak çekirdeği hiçbir zaman çöpe atılmaz. Kabak çekirdeğini tık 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 yiyeceksin babacığım. Kız o kim? Sen kesmeyen Ahmet. Kim o? Kim o? Sen kimsin lan? Oo. Atakan hoş geldin. Gel. Geç içeri.
Çocuğa nasıl öyle kelime söylüyorlar?
Niye?
Allah Allah. Efendi oğlum benim o.
Adam geldi.
Kara gözlü oğlum.
Ha.
Güzel bebeğim. Tatlı oğlum.
Maşallah geldi yine. Aslanım benim. Elini yıka yürü.
Ben çok durmayacağım zaten.
Kuşlara ben yem verdim bugün.
Yemek yemiyor mu?
Ben zaten her sabah bakıyorum ben zaten.
Her sabah nereden bakıyorsun sen?
Sabah işe gitmeden önce bakıyorum buraya gelip.
Sen buraya mı geliyorsun?
He.
Vay çördüğe bak. Kız bu bebek bir hal olmuş kız bu bebe. Vallahi aklı başında görüyor musun sen kötüyü?
E vereceğin oğlum ölmesen.
Vereceğim kız arıyoruz.
Ölmeden vereyim de bir.
Arkadaşlar
Aha ya adamı çıkmış diyorlar daha yalan.
Yusuf'a göre bir kız var mıdır çevrenize? 19 yaşında yeni girdi.
Tamam, dedesine benziyor her şeyi.
Bu ne ya?
Tablo bak. Ela, Picasso'nun tablosu. 150 bin lira para verdi o tabloya.
Vallahi vereceğim 150 bin lira.
Bak bak bu tabloyu gel sana anlatayım kızım ben.
Getir. 150 lira mı 150 milyar mı?
Gel, gel sana tabloyu anlatayım. 150 milyar. Bak şimdi.
150 milyar getir, iki tane bile çıkaracağım.
Şurada koca karı var ya, bu koca karı burada odun taşırken şurada taşa ayağa takılıyor. Düşüyor. Bunun mezarı burada. Adam da bunun anısına bunu yapmış. Bu adam şeyden Libya Suriye savaşından
Sanaryayı nereden yazdın da koydun oraya?
kaçarken tabloyu düşürüyor.
Nereden buldun bunu?
İşte anlatıyorum. Tabloyu düşürüyor. Tabloyu düşürürken ben devreye giriyorum. Ben kalktım. Bu tabloyu bulmak için bir tane firmayla anlaştım. Bu tabloyu biz uzaydan şeyle beraber gördük.
Hadi yemeğin götürün de yemeğin. Ela, keşkek çok güzel.
Neydi?
Bulgur pilavı yiyecektim tavuklu.
Dronlarla beraber bu tabloyu hallettik. Buraya getirdim. Şimdi Boncuk Hanım
Sen yemek yemeyince ben üzülüyorum.
tabloyla alakalı
Ben yemek yemedim mi bugün?
Yemedin tabii, tatlı yedin sen de.
ama ben konuşmama izin vermiyorsun
Evet.
Yahu
Evet.
ki.
yalanı bir daha bir daha üst üste niye şey yapıyorsun?
Sonra evet, sonra sen konuş.
Bırak, kapatmaya çalışıyorsun yalanı.
Evet. Evet.
Ben bunu dün geldim.
Dinliyorum.
Drone'la buldurdum bu tabloyu. Bu tablo evimize...
Neredeymiş tam olarak? Böyle bizim evimizin yanındaki bir kutunun içinde yanında mıymış?
Kim söyledi sana?
<laughs> Tahmin yani, tahmin. Çok zor değil. Evet.
Sana kim söyledi bunu?
Yanakların niye kızarıyor la?
Tahmin ettim. Odamda çok durunca kızarıyor.
Kim söyledi?
Ha?
Kim söyledi sana? Birisi kuş, uçan kuş mu söyledi bunu?
Yok. Baba tahmin ediyorum yani sen. Neyse. Neyse.
Şimdi
Dur dur, ben konuşmamı yapayım.
sonra dronlar bunu uçarken böyle vızır vızır gördü.
Ha, evet.
Ben tık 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 dedim. Hemen bana getirdi. Biliyorsun ben FBI, CIA, ben her zaman Dalton hepsi benim elimde.
Evet. Dalton. Escobar.
Escobar benim annemin dayım vardı ya, Süleyman dayım. Escobar'ın şeyiydi, adamıydı. Beraber çalıştılar Escobar'la.
Başı. Ha.
Otur 2 dakika. Bir yere gitme. Escobar kim?
36 senede ölen adamı şimdi meydana götürecek bak şimdi.
O da öldü. Escobar da öldü. Escobar da öldü. Neyse. Şimdi Mia'nın baktığı gibi biz de bakıyoruz şu anda. Mia. Mia sen bana inanıyor musun babacığım? İnanıyorsan bir miyav der misin babacığım? Mia. Mia.
Ela'nın sevdası.
Mia! Bir ses ver bana!
Yani nerede ben?
Evet, eli tuvalete gitti herhalde. Şimdi Boncukcuğum, bak sana bu tabloyu emanet ediyorum. Sakın sakın tablomun başına,
Vallahi getirsinler para eğer hemen bilmesem karı değil.
benim tablomun başına bir şey gelirse seni harbiden bu sefer
Bir lira bile bilmezler, bir lira.
bu tabloya. Kız bunun sen sadece varakları altından be. Sen hiç varak gördün mü hiç hayatında?
Nasıl bu planı hemen yalanı yazıyor ben onu anlıyorum.
He? Anneciğim sen hiç varak gördün mü varak?
Varak ne ya?
Vallahi billahi dümen tövbe estağfurullah.
Bak şimdi sanattan anlayan Yusuf'a bak. Gel buraya. Bak bu çocuk sanatçıya benziyor. Gel lan buraya. Şu tabloda ne görüyorsun lan?
Hangi tablo? Burada mı?
Ha. Ne görüyorsun onda? Git bir bakayım, dibine kadar yaklaş. Ne var orada?
Bir tane ağaç kütüğü gibi bir şey var.
Orada bak.
Burada mı?
Ha, o kim?
Bir tane.
Teyze. Odun taşıyor değil mi orada? Bak sırtında odun da var.
Ha.
Ha.
Odun mu?
Odun var.
He.
Ha.
Teyze odun mu?
Bak teyze. Gördün mü çocuk? Çocuk bilmiyor.
Mehmet buyur da yer misin ya?
Yok ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Evet.
Ne yapacaksın evde?
Nasıl gideceğim? Babam burada kalıyor gece.
Yani yolu bilmiyor muyum ben ha?
Yok ben babanla mı gideceğim diye.
Yok.
He.
Gel bir özledim sarılalım.
Bir sarıl, babaannene sarıl, bir elini ayağını öp. Elini de yıkamamıştım abi.
Oo.
Öpsene lan sen de. Oh.
Ağzımda yara var çünkü.
Oo.
Niye? Babaannenden bize hatıra kalan bir tek şey.
Devlet kapısından şu yavruma bir ekmek Allah'ım yarabbim ya.
Yara.
He?
Bir devlet işinden bir yer kurban olduğum Allah.
İş güzel benim.
Ha, adam pompa yapıyor. Pompacı Yusuf diyorlar buna şimdi. <laughs>
Pompacı değil.
Neci?
Sobacı Yusuf diyorlar bana.
Oo, kaynakçı bu.
Ne Yusuf diyorlarmış?
Kaynakçı bu. Sst. Kaynakçı, kaynakçı.
Sobacı Yusuf mu?
Sobacı ha.
Anlamadım.
Evet. Şimdilik kabak tatlımızın da tarifini. Buna peki o kaç kilo?